Son iki, üç, dört. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Mega Noob Simulator oynuyoruz. Bu adam da yanıma gelmiş. Hayalde video çektiğimi biliyor. Yanıma gelmiş. Videomuzu başlattık. Bu videoları e, serisi gelecek. Çok zor kasılan bir oyunmuş. Bu oyunu sevdiyseniz yorumlar kısmına belirtin. Bu ne bu ara? Ha, ben hep hep onu kapatmak istiyordum ya. Sizinle deneyeyim dedim. Böyle daha güzel görebiliyoruz. Bunları tek atıyorum. Ee, öbür bölümü sevmişsiniz. Ben de bu serilerin devamını getireceğim. üç dakika sonra bunun bir saat iki saat falan sonra şey yapacak. Vallahi oynamayacağım vallahi hazır artık ya. Vallahi oynamayacağım ya. Bu ne? Dün geldi annesi bizi böldü. Ablasıyla hiç bölmüyor. Bizi bölüyor. Ne oluyor ki böyle ya? Hazal'a şu an iletiyorum. Hazal'a yüz kere yorum şeyini söylüyorum ama görmüyor. Bir videoda onu açıklarım ben. Ya şimdi buraya mı gitsek, buraya mı gitsek? Hmm, bence buraya gitmeyelim. Arkadaşlar siz yorumlar kısmına belirtin. Ee, sağa mı gidelim, sola mı gidelim? Ben ikisini de biliyorum. Hangisine gidelim söyleyin. Bunu e, siz karar vereceksiniz. Ben karar vermeyeceğim. Bu ara bu kısa bir video olacak. on dakika ya da altı dakika falan olacak. Yok ya, altı dakika olacak bu. Bu kısa bir video olacak ya da dört dakika da olur ya. Aynen dört dakika çok daha güzel. Ama bence altı dakika yapalım. Aynen çok uzun olmaz o zaman, çok kötü olur bence. Biz neyse bir altı dakika yapalım. Ondan sonra da dört dakikamızı yaparız. Şunları böyle, ama bunlar iki iki veriyor ya. O kötü. Ya bayağı büyüdüm ya. Bence bayağı büyüdük. Çok büyüyoruz. Oo, adam Megatron'a dönmüş. Ben korktum, kaçıyorum. Korktum ben kaç.
Hmm, buraya bir bakalım biz. Vay, neler neler var burada böyle. Sağ var. Keşke önceden gelseydim buraya ben. Top var. Top koysalar da iyi olacak diyecektim. Top varmış. Top sağdan çıkarmayalım. Çıkmıyor. Hoppa. Anam dur top. Ne büyük topmuş bu da. Galiba para alıyoruz. Öyle mi? Abi çok gittin. Top bozuk. Bozuk top yapmış. Sukomani. Gol. Burada top oynamışlar ya. Blue'lara karşı şey, ben Blue'yum zaten. Onu belli ettim. Ben şu maçı kazanacağım. Hayır. Top gitme. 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 Aynen top. Aferin top. Hayır. Direkten döndü. Hadi. Aa! Çıldırıyorum şu an. Git. Öyle. Şöyle. Yerde. Anam. Deli top. Top. Neyse süremizi böyle geçirmeyelim ya. Şunu merak ettim ben. Bu ne? U F O gibi bir şey. Aa. Puan kasıyor. Deniz Naz otur şu an ele geçirdi buraya. Bana on para veriyor. Böyle böyle kasarım ben ya. İyi böyle. Hoppa. Ay. Ay. İyi dışarı çık top. Top çıkmıyor. Top her yere gidiyor, dışarı çıkmıyor bir tek. Deli top. Deli top yapmışlar. Oyunun yapımcısı deli top yapmış. Bu arada tam, tam, tam son otuz saniyemiz. Videomuzu bitireceğiz. Aa, on K bir K istiyor. Oo, sal salon. Hı. Böyle saç yapsak mı acaba? Tamam abi. Alıyorum.
Abi alıyorum ya. Nasıl alıyoruz? Heh. Bir dakika bak, bak şimdi nasıl ses çıkartıyor.
Nope. Nope.
No. No.
Nope. Nope.
Şimdi arkadaşlar videomuzu bitirelim. Sonraki görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ee, bu korona geçince artık ne yaparız? Siz listenizi yazın. İsterseniz yorumlar şeyinde belirtin. İsterseniz belirtmeyin. Neyse arkadaşlar, videomuzu bitirelim. Sonraki görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ya.